Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber HTML ve CSS serimizin, yok, 7 derste HTML ve CSS serimizin 4. dersindeyiz. Bugün sizlerle bir uygulama yapacağız. Ya bu uygulama üzerinden birkaç bir şey anlatacağım. Ve bunları böyle direkt anlatmak yerine bir uygulama vasıtasıyla anlatmak daha mantıklı geldi. Çünkü şimdiye kadar birkaç bir şey öğrendik. Bunları en azından bir kullanmak için bir pratik olabilir bizim için. O yüzden fazla uzatmayıp hemen dersimize, uygulamamızı yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak ufak bir taslak yaptım. Ya şöyle bir menü tasarımı yapacağız. Şu an bu şekil tamamen aklınızda bir şey canlansın diye yapmış olduğum bir şekil. Buna benzer bir şey olmayacak. Daha güzel bir şey olacak. Ana sayfa, hakkımızda, referans, iletişim. Böyle klasik kullanılan 4 tane başlık şeklinde bir menü tasarlayacağız. Bunun için farklı olarak font kütüphanelerinden bir tanesini kullanacağım. Önceden bu vardı. Bu çok popülerdi. 1-2 sene evvel. Ben bayağıdır girmiyordum siteye. Burada her şey ücretli olmuş anladığım kadarıyla. Ücretsiz olanlar da var ama bunlar böyle birazcık tırt mı denir artık, çok klasik, basit mi denir bilmiyorum ama böyle işimizi görür şimdilik ama size daha böyle işlevsel, daha kullanışlı bir site göstereceğim. Sitemiz bu. Materializecss tarzında bir ismi var. Böyle bir site. Burada da birçok şey var. Hem kullanımı daha basit. Diğeri gibi değil. Diğerinde artık kullanmak için üye olup mail adresinize gelen linki kullanıp filan vesaire tarzında birazcık uğraştırıcı bir yer. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bunun kullanımı gayet basit. <clears throat> İlk olarak şurada verilen linki kopyalıyoruz. Ondan sonra gelip head başlıklarımız arasına yapıştırıyoruz. Aynı CSS dosyasını tanımlarmış gibi. Yapıştırdıktan sonra kullanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Çok basit. Zaten kullanırken göstereceğim size. Onun dışında Color Hunt diye bir site var. Bu site web geliştiriciler gibi işte weble uğraşan yazılımcılar için gerçekten de altın niteliğinde bir site. Çünkü bu sitenin mantığını zaten az çok anlamışsınızdır. Atıyorum bir tasarım yapacaksınızdır ve bu tasarıma uygun renk bulamıyorsunuzdur veyahut bulmuşsunuzdur ama bu renge uygun bir renk paleti, kombini bulamamışsınızdır. İşte atıyorum kırmızı yapmışsınızdır. Şuradan göstereyim. Kırmızı yapmışsınızdır ama yazıyı siyah yapmışsınızdır. Çok kötü duruyordur filan. İşte bu site bize burada yardıma geliyor. Diyor ki böyle paletler var diyor. Bunlardan seçip kullanabilirsin diyor. Atıyorum şunu kullandın arka plan rengi olarak. Yazıyı da bu kullanırsan hoş gözükür tarzında böyle bize önerilerde bulunan bir palet sitesi. Çok işe yarıyor bence. Kullanmanızı tavsiye ederim. Açıklamalara linkini yapıştırırım bu iki sitenin. Deyip ufaktan başlayalım bence. Şunu şöyle bir aldım.
Bunu nasıl yapacağız? Yani şu efsane menü tasarımını nasıl yapacağız? Burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunu P etiketiyle daha yapabilirsiniz. Yani bunun için bir kısıtlamamız yok. İlla bunu kullanabilirsin tarzında bir kısıtlama yok ortada. P etiketiyle T ile dahi yapabilirsiniz. Ama uğraştırıcı olur bazı şeyler için. Yani ne bileyim, yan yana getirmek için uğraşırsınız. İşte marginli padding'ini ayarlarken sıkıntı çekersiniz filan vesaire diye. Çok kullanılan bir yöntemi kullanacağım. Ben şu kolumdaki bilekliği çıkartayım, masaya çarpıp duruyor. Çok kullanılan bir yöntemi göstereceğim. Sıralı ve sırasız liste şeylerini anlatmıştım. Ul, li, ol gibi. Bunlardan bir sırasız liste elemanlarını kullanacağız. Bunlar neydi? Ul ve li'ydi. Şöyle ESLint'i kullanarak bunun şeyi vardı ya. Şöyle yapsak yer mi acaba? Yemiyormuş. Tamam. O zaman uğraşacağız. Bunun kombini vardı da hatırlamıyorum şu an. Şöyle ul yazalım. Li yazalım. Çarpı 3 yapıp tab'a basıyorum. Otomatik oluşturuyor. Tabii biz 4 tane şey kullanacağımız için bir tane daha oluşturuyoruz. Şimdiki listelerimiz geldi. Bunların içine değer gireceğiz şimdi. Tabii değerden önce bir A etiketini atalım ki tıklanabilir bir hal alsın. Şu mikrofonun kablosu elime takılıyor, sinirim bozuldu. Tıklanabilir bir hal alsın diyoruz. Buraya ana sayfa. Ana sayfa şeyini yapıştırdık. Kaydettim. Gördüğünüz gibi ana sayfa başlığımız geldi. Şunları direkt alıyorum. Bu yaptığım işlemi de alt tuşuna basılı tutup tıklayarak yapıyorsunuz. Birden fazla imleç oluşturup silme, kopyalama, yapıştırma tarzı şeyler için kullanabilirsiniz. Güzel bir Visual Studio Code kısa yoludur. Ana sayfa hakkımızda dedim. Referanslar dedim. Bir de iletişim vardı galiba. İletişim. Gördüğünüz gibi başlıklarımız geldi. Şuna bir bakayım. Referans, iletişim. Tamam. Referansmışları silelim. Çok uzun bir kelime olmasın. Tamam, başlıklarımız geldi. Şimdi bunlara tabii birazcık değişiklikler yapacağız. Ufak tefek yan yana gelecekler. Ondan sonra padding, renk, menk vereceğiz. Şu noktalar gidecek. Alt çizili olanlar gidecek filan. Bunlara gireceğiz. Şimdiki ilk aşamada HTML kısmı okey. Hatta onu sonra mı yapalım? Onu dersin sonunda yapalım. O zaman CSS'imizi zaten açık. Şurada görüyorsunuz. Bunu hemen başlayalım. Bir yan yana getirelim. Li'lere, ul'un altındaki li'lere ulaşıyorum. Dilim dönmedi. Ve önceki derste anlatmış olduğum display özelliğini inline block yapıp yan yana gelmelerini sağlıyorum. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Ondan sonra text decoration none diyorum. Ve sıralı listeler şeyleri var ya, sıralı listenin gelmiş olduğu noktalar vardı hani. Şunlar.
Şu noktalar gitsin diye yaptım bunu. Tabii inline block yaptığımız için zaten gözükmüyorlar. Tabii bunu ul'a vermemiz lazım. Li'ye değil. Allah Allah. Bu text list miydi? Ha, list style doğru. List style, evet, pardon pardon pardon. List style şeyiyle bu list elemanlarının default olarak gelmiş olan o noktayı kaldırıyoruz. Bunu kaldırdık. Sonra display'imizi tekrar bir inline block verelim. Ve yan yana gelsinler görmüş olduğunuz gibi. Onun dışında şuradan bir aşağı iniyorum. Ul, li ve a diyorum. Bu ne demek? Ul elementinin altındaki, li elementinin altındaki a etiketi. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi böyle bir şema var. Şu an anlamış olduğu bu kodumuzun. Aynı şekilde yukarıdaki de öyle. Tabii bunlara class da verebilirdik. Sayfada bir tane oldukları için class vermedik. İlerleyen zamanda, ilerleyen zaman derken videonun ilerleyen zamanında gereksinim olursa class vererek de ayrı custom işler yapabiliriz. A dedim. Burada şimdi az evvel kullanmış olduğumuz text decoration özelliğini none veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi A etiketinden gelen o alt çizili olma özelliği var ya, o gitti. Tabii bunu biz farklı bir şekilde kullanacağız. Onu da yapalım hatta sırası gelmişken. Ul, li, a diyorum. Hover yazıyorum. Text decoration underline desek yok, yemedi. Şurada boşluk bıraktığımız için galiba. Evet. Şu an ne yaptık? Hover özelliğini kullandık. Bunu önceki derslerde anlattım mı hatırlamıyorum şu an gerçekten. Hover özelliği şunu yapıyor arkadaşlar. Şurada bir yol tanımlıyoruz biz. Bu bir class olabilir, ID olabilir veyahut benim yapmış olduğum gibi bir etiket sırası olabilir. Ve bunlara hover özelliği veriyorum. Hover ne demek? Üzerine gelindiği zaman bunu yap tarzında. Çok basit indirgenirse böyle bir anlamı var. İşte diyorum ki ben A etiketinin üzerine gelinirse hover, yani hover olunursa text decoration özelliğini underline yap ve altını çiz demek bu. Şurada biz bunu sıfırladık, hiçbirinde yok ama üzerine gelindiği zaman altı çizili olsun şeklinde bir şey yaptık. <clears throat> Bunu sadece altını çizmek için değil, birçok şey için kullanabilirsiniz. Yazının rengini değiştirebilirsiniz, arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Tamam. Şimdiki bunu yaptık. Şurayı bir şey yapalım. Li'lere bir padding verelim. Ki birazcık böyle hacimli dursunlar. Şu şekilde hakkımızda <laughs> yanlış yazmışız. Hakkı Mızda. Tamam. Hacimli dursunlar şu şekilde. Tabii bunu en iyi şöyle görürüz. Background color verelim bir şimdilik öylesine. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Bir tık daha arttırabiliriz bence şunu. 20 piksel kafi gibi. Tamam. Hatta 20 piksel şöyle olsun. Yukarıdan aşağıdan 20 piksel, sağdan soldan 10 piksel olsun. Yukarıdan aşağıdan 10 piksel, sağdan soldan 20 piksel olsun. <clears throat> Evet, şu an daha hoş duruyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Ul etiketine ulaşalım. Ondan sonra bunun bir text align center dersek yemez. Margin left auto diyorum. Bu da yemedi. O zaman ne yapacak bir şey yok. %100'ünü kaplasın diyorum. Şu an sayfanın %100'ünü zaten kaplıyor ama biz göremiyoruz. Şöyle text align, bu da yemiyor. Çok güzel. Margin left diyorum. Şunu aldım. Bir de bunu right olarak verip ortalayacağım. Evet, çok çok hiç istemediğim bir şey oldu. Bunu auto dersek de aynı şey oluyordu diye hatırlıyorum. Bir şey diyeyim mi? Boş verin abi. Boş ver, boş ver, boş ver. Ortalamak için genellikle text şeyi kullandığım için, display flex'i kullandığım için şu an çok bir işe yaramadı. Display flex'i de anlatacağım. Zaten display flex böyle nasıl diyeyim, weble uğraşan insanlar için yapılabilecek en efsane bir geliştirme. Harika bir yenilik. Böyle ufak tefek şeyler olduğu zaman onu hallediyorsunuz. İşte margin right'tır, root'tur, işte position değerleri falan vesaire, onlarla hiç uğraşmıyorsunuz. 2 dakikalık iş oluyor sizin için. Bu tarz konumlandırma işlemleri. Bunlara da geleceğiz. Bir dahaki ders muhtemelen position'ı anlatırım. Neyse, şu an konumuz bu değil arkadaşlar. Çok açtık, konumuzun dışına çıktık. Tamam, padding değerimizi verdik. Arka plan rengimiz şu şekilde. Tamam, şimdi buraya bir tane şey yapalım. Güzel bir renk bulalım. Şu renk güzele benziyor. Şunu aldım. Arka plan rengi olarak bunu şimdilik bir atalım. Tamam. Color diyorum. Tabii color'ı buraya dersek işe yaramaz. Şuraya diyeceğiz. Buraya değil. Buraya. Tamam. Şu an gayet hoş. Şunu bir kaldıralım. Şimdilik buraya bir şey yapmayacağız. Ondan sonra şuraya bir border radius verelim. Köşelerini biraz yumuşatalım. 10 piksel çok mu olur?
Çok oldu biraz sanki. Şunu 5 yapsak. Tamam, şu an daha hoş. Şunlara şöyle bir margin özelliği veriyorum. Sağdan soldan 10 piksel, yukarıdan aşağıdan 10 piksel ki araları birazcık açılsın. <clears throat> Tamam, şöyle bir şey oldu şu an. Tasarımımıza bakalım. Taslağımıza benzemiyor. Neden benzemiyor? Çünkü şundan dolayı benzemiyor. Şuraya ben az evvel width'i %100 vermiştim. Buraya 500 piksel versek böyle veremeyiz tabii. Width 500 piksel. Bunu 800 yapalım. Tamam. Arka plan rengini ve padding'i sil şuradan. Arka plan kalsın. Şunu sil. Arka planı al. Şuraya ver. Tamam. Padding'i silmeseydik keşke. Şöyle yapsaydık. Tamam. Şu an çok daha hoş oldu arkadaşlar. Şu ul'ların arka planını farklı bir şey yapalım. Şuradan bir renk lazım bize. Şu açık rengi ver. Yapıştır. Bakalım nasıl duruyor. Evet, çok hoş duruyor bence. Tabii böyle olmayacak. Bunların paddingiyle uğraşmak yerine width'ini 800 vermiştik. 4 elemanımız var. 2'ye böl kaç yapar? 200 yapar. Width'i 200 piksel versek çok mu fazla olur? Birazcık fazla oldu sanki. Marjinleri de var tabii bunların. Yan yana gelmiyor o yüzden. 200 piksel çok gereksiz oldu bence. Şöyle yapalım. 200 piksel vermek yerine %20'sini kaplasın. Tamam, şu şekilde. Şu an çok kötü durduğunun farkındayım. Şunu bir kaldıralım. Tamam, şu şekilde bir orantılı olsun. Şunu bir kapat. Şunu bir aşağıya al. Bir şeye bakacağım. Gördüğünüz gibi hepsinin bir kaplamış olduğu alan var. Şu sağdan soldan ufak bir boşluklar var. Onlar da olsun o kadar ya. O kadar detayda girmeye gerek yok. Tamam, şimdiki şöyle basit bir tasarım yaptık. Şu an bu tasarımı güzelleştirmek için uğraşacağız. Arkadaşlar, şimdiki şuradan bir renk lazım bana. Şu rengi aldım. Şurada li'lere bir border vereceğim. Bir piksel. Solid diyorum. Ve border renginde şu veriyorum. Tabii bu border, bunlara yükseklik verelim. Auto dediğimiz zaman olmuyor. %100 dersek bir şey olur mu? Yine bir şey olmuyor. O zaman padding vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Padding diyorum. 20 piksel desek çok fazla. 10 piksel. Şunu 15'e düşürelim. Tamam, şu an hoş gayet. <clears throat> Padding'imizi de verdik. Şimdi tamamen CSS oynayacağız. Şu border'ı kaldırabiliriz. Daha hoş duruyor böyle. Tamam, şimdilik ilk olarak ne yapabiliriz buraya? Bir düşünelim. Bunlara hover özelliği edildiği zaman, hover olduğu zaman şöyle bir şey olsun istiyorum ben. Şuradan şunu aldım. Şuraya geldim. A'ların üzerine hover olduğu zaman arka plan renginin bu olmasını istiyorum. Tabii bunu buna vermeyeceğiz. Li'lere vereceğiz ki. Çünkü li'lerin ve A'ların kapladığı alan çok farklı oldukları için bunu ul'a versek ne olur? Direkt evet, li'ye verelim. Şu an daha hoş oldu. <clears throat> Tabii bir de şöyle bir şey yapacağım. Li'lere cursor ekleyeceğim. Pointer diyeceğim. Bu ne demek? İmleç üzerine gelindiği zaman pointer, yani tıklanabilir bir şey olarak gözüksün. Şu ekranda görmüş olduğunuz parmak şeyi var ya imlecin üstünde. O olsun diyorum yani kısaca. Bunu eklemediğim için az evvel şöyle bir görüntü vardı. Buraya geldiğim zaman gözükmüyordu. A'nın üzerine gelince gözüküyordu. Default olarak geldiği için. Bunu ekledikten sonra artık li'nin neresine gelirsem geleyim gözüküyor. <coughs> Pardon. Tamam, hover özelliğini de ekledik. Onun dışında şöyle bir şey yapılabilir. Mesela font size diyorum. Şu an kaç piksel bilmiyorum ama bunu bir 16 piksel yapalım. Hover olduğu zaman fontu büyüsün. Tabii bunu eklemeyeceğiz. Çünkü font size A'nın li'nin bir fontu yok. Büyüklüğü yok yani. Hover özelliğini ekledik buraya. Yaptık, kapattık. Bakalım. Hover, font size 16 piksel. 19 piksel yapalım. Tamam, gördüğünüz gibi şu an fontumuz da büyüyor. Tabii bunu li'ye niye veremedik? Muhtemelen evet, font size <laughs> zaten 16'ymış. Tutturduğumuz için değişimi göremedik. Tamam, şu an gayet hoş yani. Çok hoş oldu söylenemez ama bunu güzelleştireceğiz. Şimdiki şöyle bir şey yapalım. Artık ikonları kullanma vakti geldi. Şuraya geldim. Önce bir ana sayfa için bir ikon bulalım.
Ctrl-F diyorum. Home diyorum. Gördüğünüz gibi zaten bir tane daha varmış. O neymiş? O zaten oymuş. Tamam. Şunu aldım. Hatta almaya gerek yok. Şunu nasıl kullanabileceğinizi göstereyim ben size. Yukarıya çıkalım. Şurada bize bir tane zaten kullanım şekli gösteriyor. Bunu alıyorum. Şunun başına ekliyorum arkadaşlar. Şu haliyle bir kaydedelim bakalım. Gördüğünüz gibi zaten buraya geldi şeylerimiz, boşluklarımız, ikonlarımız daha doğrusu. Şu an bu yani ekleme artı ikonu olduğu için biz bunu değiştireceğiz. Şunu home yapalım. Az evvel baktığımız gibi ev ikonu olsun. Şu şekilde. Şu font size'ı bir kaldıralım. Çok kötü duruyor. <laughs> Tamam. Ev ikonumuz geldi. Onun dışında diğeri neydi? Hakkımızda. Bunun için nasıl bir ikon kullanabiliriz? Böyle kitap varsa veyahut bir belge ikonu tarzı. Book yazsak çıkar mı? Çıktı. Şunu alalım. Tabii şu an maksat bir uygulama yapmak, basit bir şey yapmak. Bunu tabii geliştirebiliriz. Bu bizim elimizde. Onun dışında referans için people yazsak çıkar mı? Yazamıyorum. Çıktı. Şunu alalım. Yapıştıralım. Tamam, bu da geldi. Son olarak iletişim. Bunun için ne yapacağız? Tabii ki phone yazıyoruz ve telefon ikonu arıyoruz. Mesela bu çok klasik ve hoş bir ikon. Bunu hemen aldık ve yapıştırdık. Gördüğünüz gibi ikonlarımız geldi. Şimdiki bu ikonlara birazcık değişiklikler yapacağız. Ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Şuraya geldim. Ul'un altındaki, Li'nin altındaki, A'nın altındaki i elementini. Tabii bunları direkt class ve ID vererek de ulaşabilirdik ama ne gerek var? Yani <laughs> o kadar custom bir iş yapmaya gerek yok şimdilik. I elementine bir şeyler yapalım. Tabii önce ben bir i elementinin konumuna bakayım. Yani ikonumuzun. İkonumuz burada. Birazcık başına buyruk takılıyor. Başına buyruk takılmıyor aslında. Şeyden kaynaklı muhtemelen. Margin'i silsek yanına gelir mi? Gelmedi. Padding'i silsek yanına gelir mi? Yine gelmedi. Şu i'yi a'nın dışına alsak peki. Şuraya alsak. Çok tuhaf bir görüntü oluştu. Niye? Şundan kaynaklı.
Bu A nereden geliyor oğlum? Ana sayfanın A'sıymış. Tamam, geri al. Bu halde kalsın ya. Şunu tekrar bir versen bana. Burayı bayağı karıştırdık. Tamam, bu halde kalsın o zaman. Veyahut CSS ile yaparız bunu. A'nın içine geldim. Ve buna font size ile font büyüklüğü verebiliyorum diye tahmin ediyorum. Şunu bir tık daha büyütelim. Bakalım değişim olacak mı? Olmuyor. A'yı büyütsek direkt. Değişik oluyor aslında, evet. Tamam, bu hali güzel gayet. Bu büyüklük iyi. O zaman Li değil, iyi. Tamam. İyi şey yapalım. Ondan sonra buna bir margin right'la sağına bir tık böyle boşluk vermek istiyorum. 10 piksel fazla. 5 piksel. Güzel, ideal. Gördüğünüz gibi şu an gayet hoş duruyor. Şunu kapatalım. İkonlarımızı da ekledik. Onun dışında başka ne gibi bir işlem yapılabilir buraya? Düşünelim. İkon ekledik. Şeyleri değiştirebiliriz. Şuradan bir tık koyu bir renk alalım. Şu güzel gibi. İkonların şeyini değiştirebilir miyiz? Tamam. Şu an gayet hoş duruyor bence. Bir şeye bakacağım. Şunu şuradan alsak. Şu şekilde. Şuraya yapıştırsak nasıl durur acaba? Yok ya, diğer türlü daha güzel. Bu şekilde. Tamam. Gördüğünüz gibi basit bir şey yaptık. Tabii şu fontu da değiştirebiliriz. A etiketini kullanmış olduğu font family'sini. New York Times Roman yapalım. Tamam, şu an daha hoş duruyor. Tabii bunu değiştiremeyiz. Ne yapıyorsun? Şuraya yapışacağız. Tamam.
Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi basit bir menü tasarımı yaptık. Tabii şu an bu çok basit bir menü tasarımı. Gördüğünüz gibi zaten herhangi bir şey de yok. Yani mobil uyumlu falan vesaire değil. Bunlara da giriş yapacağız. <clears throat> Çok yüzeysel, basit bir tasarım. Buna ek olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Li'ye hover edildiği zaman ilk başta söylemiş olduğum gibi text decoration özelliğini underline diyerek bunu altın çizili bir şekilde getirebiliriz. Veyahut şu şekilde de olabilir. Bunu illa altın çizmek istiyorsanız bunu kullanmaya gerek yok. Border deriz. Border hatta bottom deriz. Bir piksel solid black olsun. Gördüğünüz gibi alt çizili bir halde gelir. Ya bunu güzelleştirmek tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Hatta şuradaki border radius çok gereksiz şu an. Zaten hover edildiği için geldiği zaman. Veyahut gerek valiymiş. Şunu ama düşürelim bir tık. 2 piksel olsun. Tamam, şu an daha hoş bence. Tamamdır. Gayet hoş bir menü tasarımı yaptık. Siz de buna benzer bir tasarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta tasarımın linkini yorumlarda paylaşabilirsiniz. Diğer izleyen arkadaşlar da sizden şey yapıp faydalanıp sizden böyle görüp daha güzelini yapmak için çalışabilir filan. Böylelikle birbirimize yardımcı olabiliriz. Onun dışında dersimiz bu kadardı. Şu sitelerin linklerini açıklama kısmında bırakırım. Kullanmak isterseniz kullanırsınız. Güzel siteler. Deyip videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdiden kolay gelsin.